Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun deniyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada yeni bir tane oyunumuz var. Bu da Schoolboy Runaway gibi ama dede ve ninemiz var arkadaşlar burada. Ve oyunu başlatıyoruz. Burada büyük anne ve büyük babadan 3 kez kaçma girimi. Girimi ne? Oyuncunun görüşü zayıf. Yavaş hareket edin. Sese görmezden gelin. Eksik. Ya. Boş verin. Neyse şimdi oynayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Do I really have to go to my grandparents in the village?
Şimdi de köydeki bu büyük anne ve büyük babam, evet annem ve benim babam.
Of course. Your mom and I need to go on holiday to the sea, alone.
Diyor ki senin
But they'll make me work there all the time, and I wanted to have a party with my friends in the city.
büyük babana ve büyük annene göndereceğiz.
No parties after last time with Timoka.
Burada yaz yazısı
You're grounded.
diyor ki bu sefer cezalıyız, parti yok.
But I won't even be able to look at my favorite bloggers.
Köyde internet yokmuş.
There's no internet in the village.
En sevdiğim şeyleri izle.
No problem.
En sevdiğim şeyler
You can play chess with your grandfather.
My grandfather plays chess only with my cousin Bogdan, and I work all the time.
ben sürekli şey yapıyormuş arkadaşlar.
Well, here we are finally.
Arkadaşlar sürekli iş yapıyormuş. Öyle anladım. Neyse.
Great, they brought an assistant. Galia, go meet the guests.
Harika bir asistan getirdiler. Galya git misafirlere. Şimdi E'ye basıyoruz. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum buna.
It's time to paint the fence, grandson.
Galiba bununla da kaçacağız arkadaşlar.
And don't even think about shirking or trying to sneak off to your friends.
Tamam. Ne yapacağım? Dur ya! Heh. Mouse ile çok kötü <laughs> yazıyorum. Abone olun. Okursunuz ya, çok kolay yazıyorum. Evet dur. Neyi uçurdum? Ne? Ol. Heh. Oldu. Okuyun şimdi ne yazıyor? Like ve abone olun. Şimdi kaçalım. Dur nasıl? Kontrol edemiyorum. Heh, tamam. Şimdi bakalım tuvalet. Bura tuvaletmiş. Burada zaten tuvalet kağıdı var. Aa, eğilip kaldı. Ya boyum niye bu kadar küçük? Bu ne? Ne parlıyor? Kürek la la la. Konuşmayacağım. Lazımmış. Arkadaşlar burada çok reklam var. Umursamayacağım.
You don't want to play chess, but you're ready to run all day.
Umursamayacağım. <gasps> Gördü bizi.
Ya. Koş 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 koş. Şu anda hemen gidip saklanmalıyım. Kürek al.
Stop being a hooligan. Come here quickly.
Kaç kaç. Dalga geçmiyorum bro. Hemen şuraya girelim. Kaçalım. Koş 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 koş. Çok iyi. <gasps> Buna kuş yemi vereceğiz. Bahçede kuş yemi vardı. Tamam, kolay işimiz. Miz. Tamam. Benim bir işim yok. Tamam. Şimdi buralarda bir şeyler arayalım. Burada bir şey yok. Gidelim dışarıya. Bunu kapat. Buraya gir. Bütün yerleri keşfetelim. Bir tane şeker buldum. Araba şeyi. Uzaktan kumandayı bulduk. Şimdi Bodrum'a geldik. Küçük bir bodrum. Burada bir tane kürek var.
Checkmate. Or wait, not checkmate? Okay, let's continue.
Sonra gidip nenemizin yanına. Burada
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
lan oha, hiç görmedi. Burada bir şeyler arayalım. Bir tane daha şeker buldum.
I don't like this calm. Usually he's always making... Ah, there you are. Now I'll put you in your place. Well, everything seems to be okay with the garden bed.
Aa! Nasıl buldu arkadaşlar?
Go for a walk. And Bogdanchik and I will go have some tea.
Ben şekerleri şey bu oldu.
I baked him some pies there. The weeds are driving me crazy. Now get rid of them. You'll be useful in something.
Bu otları şimdi şey yapacağız. O gitsin arkadaşlar, kaçacağız. 3 tane şekerimiz var. Bu çocuğa vereceğiz. Diyor ki
Hey, why are you staying there?
Zipline.
Listen, I.
Master key.
For three candies.
3 candies? Are you kidding me?
3 tane şeker istiyor.
Okay, agreed.
3 tane şeker de bizde var. Bize bir tane ana anahtar verdi. Arkadaşlar biraz oynadım bu oyunu tabii ki. <laughs> Size hazır vermek istiyorum. Bazılarını bilmiyorum. Tam kaçamadım arkadaşlar. Ben nereye?
My boy, you have a strategy like a gorilla. I don't see it at all.
Hemen gidip mutfağa bunu şey yapacağız. Sakin olalım. Nenemizin yanına gitmeyelim. Yakınlaşmayalım. Kapatalım. Açalım. Heh. Aa, bu ne? Bir tane ne bu? Küreğin sapı. Şimdi bunu atalım. Sigortayı ver bana. Bunun ne işe yaradığını bilmediğim için gidiyorum.
Bize bir tane tornavida lazım. Koş koş koş. Şimdi gidip Bodrum'da buraya yani gidip şu tornavidayı alalım. Bir şey yapacağız çünkü. Aldım.
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
Ne diyor? Oy. Şimdi buraya girdim. Şurada gördüğünüz gibi şey var. Lan. He, yaptık arkadaşlar. Bir tane şey yaptık. Kürek. Lan 1 4 kürek. Diğer diksiyon kursuna yazın benim de. Şaka. Şimdi bir tane kürek de burada. Şimdi çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Şimdi şeylerimiz
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
çok koş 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 otları şey yapalım. Yoksa biz görecek arkadaşlar. Kaçtığımızı. Yapıyorum nene.
You know, at one time I became the village champion. Neighbor Vasilich is still jealous.
Nene yapıyorum. Valla. Nene bir şey demez inşallah.
I'll go look at the car. Something's knocking there.
Aa lan. Kim lan bu?
I'll come now and see how hard you're trying, kid.
Sana gireceğim evlat. Hey ben işimi yapıyorum. İşimi yapıyorum. Valla.
Do you like watching videos on the internet? You should like working more.
Arkadaşlar çok iyi. Şu anda gidiyor. Yer mi Karadeniz çocuğu? Kaç kaç. Biz yemeyiz kardeş. Geçtim ve şu anda küreklerim burada. Ve şuraya motor talimatları falan istiyor. Kürekle artık şeyimiz yok. Küreğe atmayalım, lazım olur. Şimdi ne yapıyoruz? Sigortaları bulmaya çalışacağız. Sigorta zaten elimizde. Bir tane lamba bulmamız lazım. Sonra bir
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
abi ya dur.
I'll go water the flower bed, otherwise.
Koş. Aa! Aa! Arkadaşlar yanlışlıkla. Arkadaşlar bazı şeyleri <laughs> yaptım. Ama yine de şeye kadar geldim arkadaşlar. Şimdi küreği de alabiliriz. Ben bütün şekerler topladım. Her şey yaptım ve sigortayı koyalım arkadaşlar. Wow wow. Oo, sarı kablo yok. Sarı kablo nerede olabilir? Şunu ver bana.
Bende ip kesici var ama şey
Checkmate. Or wait, not checkmate? Okay, let's continue. I'll go look at the car. Something's knocking there.
Belki tuvalette olabilir mi? Nasıl da bilir. Benim çok iyi bir akıl var bende. Çok iyi. 6 o zaman bu. Nerede ya? Burada. Bu da bir bulmaca. <laughs> Hemen birleştirelim.
I'll come now and see how hard you're trying, kid.
Pop. Çabuk çabuk ol. Tamam kaç. Dede bizi arıyor. Dede biri...
Why do you need these games when you have so much to do?
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
Kaç. Kaç o zaman kaç. Şey eksik bizde.
Stop being a hooligan. Come here quickly.
<clears throat> Tahta şeyi ya. Onu nereden bulacağız? Fikriniz var mı? Şuralarda olabilir mi? Yok ki. Gelmiyor. Dur inşallah. Hadi bakalım. Burada da yok. Şurada da yok. Nerede? Şuraya bakayım. Yok. Buraya bakayım. Yok. Ne yapacağız? Dede yerine geçtiğine göre bakayım. Heh, tamam. O şey var ya, elektriği. Heh, şunu çözdük ya, bir yere açıyor. Nereye? Şöyle gidiyor. Buraya açıyor. Hah! Oha, bu ne lan? Bu ne?
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
Fırlat. Bu bana işe yaramayacak kesin. Ama yine de deneyeyim. Ver ver. Koş. Koş. Koş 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 koş. Hem ya bir abi. Arabayı sessiz sür. Hemen gidip hortumlu teneke kutu. İşimiz daha kolay. Çok kolay. Müthiş kolay. Ama
Are you sure this was the best move?
şunu fırlatayım.
I think you've painted yourself into a corner.
Aa düştü. O lazım değil bir de bize.
Tamam işte ya. At ya at. At! Tövbe estağfurullah. Yok bu olmuyor. At bakayım. Kal sen orada bakayım. Gidelim şimdi. Her şeyi aldığımıza göre şurada. Ya! Ya Bey!
My boy, you have a strategy like a gorilla. I don't see it at all.
Hiç göremiyormuş beni. Acaba neden? Dışarı çık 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 çık. Kapat kapat. Çok iyi. He.
Maybe I should also find out if he's been chilling.
Beni arıyor olmasınlar. Beni arıyor ol.
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
Aa, kapat! Ama tö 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 abu zitti. Gidelim.
I'll go look at the car. Something's knocking there.
Hayır! Bakamazlar buraya asla. Koş. Kes. Ne? Motor ne arkadaşlar, her şeyi yaptık. Motor ve talimatları istiyor. Ne istiyor? Ben anladım. Şu. Bunu çözmeyeceğiz. Karar vermek, elde etmek. Ödülü görmezden gel. Karar vermek, elde etmek. Hey. Hey abi, niye oyun dondu bir an? Arkadaşlar oyun dondu. Bir dakika, ne? Oyun dondu. K. Ya lütfen bak, oyunu bitirirken de olmasın bu. Beni yakalasınlar lütfen. Ne oluyor? Hiçbir şeye basamıyorum. Bir ipucu <laughs> ipucu. Tamam işte, çık. Hı, çık. Q Q. C C C C C C. Yürü. Hayır lütfen. Ne yapacağız?
Bu buraya kadarmış. Oyun donuyor arkadaşlar şu anda. Bekleyin. Arkadaşlar bulamıyorum şu anda tornavidayı. Her şeyi buldum, tek tornavidayı bulamadım. Arkadaşlar yarım saattir arıyorum. Yok. Yok valla. Bak burayı bile açtım arkadaşlar, yok. Bildiğimiz yok. Ha, nerede arkadaşlar? Dışarı bakıyorum. Tuvalete bakıyorum. Yok.
Are you sure this was the best move?
Bakın.
I think you've painted yourself into a corner.
Yok. Yok bir şey. Yok. Adama soramıyorum zaten. Bakın. Gidiyorum şu anda. Bakın. Burada hiçbir şey yok. Gördüğüm gibi yok. Basıyorum, bir şey yok arkadaş ya. Çiçeklere bakıyorum, yok. Bu ne? Yok. Şuraya baktım, yok. Dur daha
Checkmate! Or wait, not checkmate? Okay, let's continue.
bakayım. Daha iyi bakıyorum ama yok. Ha şu eve de baktım, yok arkadaşlar. Ben orayı açtım. Bunu niye açmıyoruz ki? Hiçbir şey yapamıyoruz ya bu oyunda. Koş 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 koş. Koş. Arkadaşlar size şimdi kanıtlayacağım orada olmadığını. Bakın açtım. Yok. Buraya nasıl açtığımı sormayın. Ben de bilmiyorum.
Ooh, I need to go to the toilet.
Aa, beni görmesin. Hemen. Nereden gelecek çok merak etmedim. Abi yok, evin her yerini aradım, yok arkadaş.
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
Gideceğim bakın.
How quiet. He must have been planning some kind of prank.
Gidiyorum. Evi geziyorum.
What a hooligan. All he knows is how to evade.
Bu var. Tornavida yok. Arkadaş tornavida
Don't hope that I won't find you.
yok ya.
Well done. Now we'll have a serious conversation.
Koş koş koş. Buraya saklan.
Buraya asla gelmez. Akıl bile edemez. Tamam arkadaşlar, bizim sorunumuz tornavidayı bulursak her şey tamam. Çünkü motor şeyini bulduk, şeyini de bulduk. Kürekler kaldı. Diğer kürek kaldı. Abi bu kadar zor mu?
Have you decided to join the intelligence service?
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda ne arkadaşlar, bitiremedik ama yine de sizin için bitireceğim. Bir de burada bitiriyorum ve arkadaşlar bir dahaki videoda ne arkadaşlar, görüşmek üzere. Belki arkadaşlar bug olmuş olabilir. Neyse arkadaşlar, uzatmadan videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda ne arkadaşlar, görüşmek üzere.